Hı hı. Ya bir mouse'a ihtiyacım var ya. Şuradaki yorumları bir okuyayım. Ha, bir dakika şu ürün müydü? Yok. Bir dakika, bir dakika. Ha, şu ürün iyi. Fiyatı da güzel. Şu alttaki yorum. Oo, 4,5 almış. 5 üzerinden. Vay. Ne yazmışlar? Firmaya çok teşekkür ederim. Kargo çok iyi paketlenmiş ve tam zamanında geldi. Güzel. Evet, firmanın göndermiş olduğu kargo çok hızlı geldi. Paketleme süperdi. Ne, bunlar hep aynı şeyi mi yazıyorlar? Ne yapıyorlar? Allah Allah. Paketleme mükemmeldi. Firmaya teşekkür ederiz. Ürün güzel. Evet. Paketleme harikaydı. Elime sağ salim ulaştı. Ürünü yeni aldım. Daha kullanmadım ama paketlemesi mükemmeldi. Evet. Lan bayağı olumlu yanıt var ha. Paketlemeyi. Demek ki paketlemeyi güzel yapıyorlar. Demek ki ürüne çok önem veriyorlar. Ürün için, firma için bu kadar da şey varsa iyi puan verdiklerine göre bu ürünü alayım. Dur bakalım. Girelim şuradan. Evet. Evet. Tamam. Ürünü istedik. Yakın zamanda gelir. Aha, ürün geldi herhalde. Bakalım. Evet. Beklenen an geldi. Hakikaten süper paketlemişler. Adamların dediği kadar var. Vallahi billahi. Süper paketlenmiş. Kargo da tam zamanında geldi. Müthiş. Ama bu ne ya?
İyi de bu plastik. Allah'ım şunun tipine bak. Kablo iğrenç. Yani ürün hiç beklediğim gibi değil. Of ya işte hep paketlemeye bakan olunca, böyle yorumlar okuyunca böyle oluyor zaten. Kahretsin ya. Neyse, yeni bir şey daha bakarız. Evet, bu ürün güzel. Ne yazıyormuş bakalım bir. Ürün güzel görünüyor. Henüz kullanmadım ama paketlemesi harikaydı. Kargo hızlı geldi. Tamam. Şurada. Ürün güzel. Kargo harika. Kullanınca yenisini yazacağım. Paketleme 10 numara.